Bazen yorulursun, her şey üstüne gelir. O kadar uğraşırsın ki sanki hayat hep tersine akar. Bir an gelir, pes etmek istersin. Dizlerinin üstüne çökersin ve dersin ki bitti, artık gücüm yok. Ama sana bir sır vereyim, gerçekten bitti sandığın o an aslında her şeyin başladığı andır. Hayatta en güçlü olduğumuz anlar, dibe vurduğumuz anlarda saklıdır. Çünkü en karanlık an, yıldızları görmeye başladığımız andır. O yüzden pes etme. Çünkü pes ettiğinde kendini değil, hayalini kaybedersin. Bir daha kalk. Yavaşça ama yeniden. Belki yavaş ilerlersin, belki yol uzun. Ama ilerlediğin sürece kaybetmiş sayılmazsın. Unutma, kimse sana ne kadar güçlü olduğunu söyleyemez. Çünkü asıl güç, yeniden başlamaya cesaret edebilmektir. Eğer şu an bu videoyu izliyorsan, bırakma. Yol uzun ama sen gücünü içinde taşıyorsun. Şimdi yorumlara yaz. Pes etmiyorum. Ve bu kelime senin yeni başlangıcın olsun.